ılık süt, bir su bardağı kadar suyumuz var. Ondan sonra bir paket kuru mayamız var. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar toz şekerimiz var. Ondan sonra bir adet yumurta akı içine kullanıyoruz, sarısını üzerine ayırıyoruz. 5,5 su bardağı kadar un kullanıyoruz. 1 su bardağı kadar süt ve su kullanıyoruz. Ondan sonra bir paket kuru mayamız var. Ondan sonra 1,5 tatlı kaşığı kadar toz şekerimiz ve tuzumuz var. Tuz kullanıyoruz. Bir adet yumurta akını içine, sarısını üzerine ayırıyoruz. 5,5 su bardağı kadar unumuz var. Dinlendikten sonra, hamurumuz dinlendikten sonra bir su bardağı kadar yoğurt veya da yoğurt suyu kullanabilirsiniz. İkisi de güzel oluyor. Hatta yoğurt suyu olursa o daha güzel olacak, daha yakışacak. Yoğurt veya da yoğurt suyu kullanabiliriz. Ondan sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağımıza bir adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı kadar süt. Bir su bardağı kadar yoğurt veya da yoğurt suyu, yarım çay bardağı kadar sıvı yağımıza bir adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı kadar da süt kullanıyoruz. Öncelikle geniş bir kabımızın içine sütümüzü, suyumuzu ilave ediyoruz. Onun içine kuru mayamızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu, toz şekerimizi ilave ettik. Bir adet yumurta akını içine ilave ettik. Onları karıştırdıktan sonra 5,5 su bardağı kadar unumuzu içine ilave ediyoruz. Unumuzla beraber yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu iyice bir yoğurduktan sonra ondan sonra bezelere bölüyoruz. Bezelere böldükten sonra 1,5 saat boyunca bir dinlendireceğiz. Dinlendikten sonra onları güzel bir şekilde açacağız. Ayrı bir kabımızın içinde yoğurt suyumuzu, yumurtamızı, ondan sonra sıvı yağımızı, yumurta sarısı ve sütü içine ilave edeceğiz. İyice bir çırpacağız. Sosumuz hazırlandıktan sonra üzerine ilave edeceğiz. Rulo şeklinde katlayacağız. Şöyle yarım veya da bir parmak şeklinde kestikten sonra tepsimizi içine dizeceğiz. Tepsimize dizdikten sonra kalan sosumuzu üzerine ilave edeceğiz ve tekrardan fırına göndereceğiz. 180 veya da 200 dereceyle 1,5 saat boyunca bir pişecek sevgili izleyenlerimiz. Onun için siz ne kadar düşük pişirirseniz daha güzel olacak. Fırında iyice bir pişirin. Ondan sonra afiyet yiyeceğiniz çok da güzel bir börek olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Çorbamız için neler yaptık hemen onda bir göz atalım.